Ne yap ne et şu Mustafa Ali'yi ikna et. Satın şu arsayı, al minibüsü. Yoksa kızı sana vermeyecekler Şükrü.
Kimi kime vermiyorlar la? O kız benim helalim.
Helalinmiş. Helalin olsa kız Face'teki ilişki durumuna yok yazar mı?
Ne? Ne diyorsun sen be? Doğru konuş.
Doğru konuş ha. Doğru konuş. Sosyal medya avucumun içinde. İnanmıyorsan al bak.
Aman Şükrü, ödümümü koparacaksın sen. Hem ne gelip durun arkamdan?
Ne kız bu hava la?
Ne havası be?
Face'te ilişki durumuna yok yazmışsın.
Ya ne yazı verecektim? Şükrü ile birlikte mi yazı verecektim? Hem sen benim babamı tanımıyor musun?
Diye gülüm bu bandı çok anlar ya Face'ten.
Ya sen öyle san. Muhtarın bilgisayarından bütün gün Face'e girip köylünün fotoğrafını paylaşıveriyorlar.
Merak etme Gülşah'ım, Şükran yengeyi göndere kodum anana. Artık eli kulağında. İnşallah tez zamanda Face'te ilişki durumuna var yazacağız.
Şükrü, hak etme diyor.
He. Hak diyorum.
<gasps> Aman Şükrü biri gelip duru.
Biri mi? Korkma kız, o benim amcaoğlu, korkma. Ne geliyor ne yırtık dondan fırla gibi?
Ha, amcaoğlu. Amcaoğlu. Şükran yengeyi gördüm. Kızın anasıyla konuşmuş.
Şükran yenge.
He.
Ne deyip duruyor lan?
Kızın babası Nuh diyormuş, peygamber demiyormuş. İşsiz güçsüze ben kız vermem diyormuş.
Arkadaş deyveseymiş ya minibüs alacak diye. Satıyoruz dağlayı, müşteri de var. Az kaldı deyveseymiş.
Demişle demiş. Dağlayı satıyorlar, müşteri var, minibüsü alacak diye. E'si adam Nuh diyormuş, peygamber demiyormuş. E'si adam Bah diyormuş, kızı vermem diyormuş. Minibüsü kapının önüne koymazsa bu iş olmaz diyormuş. Adam nalet, nalet.
Ya arkadaş anlamıyor musun sen? Müstakbel kayınpeder Nuh diyor, peygamber demiyor. Gitsin minibüsü alsın evin önüne çeksin, ondan sonra gelsin istesin kızı diyor. Kız gidecek başkasına ya, anlamıyor musun sen?
Ha, bu araziyi satıp minibüs alınca kızı sana verecek öyle mi?
Ha?
O minibüs bu araziden daha mı güzelmiş? Bir baksana.
He. Öyle deyip duru.
Sen minibüsü alınca mutlu olacağını sanıyorsun ama mutluluk almakla değil, vermekle olur Şükrü.
Tamam işte amcaoğlu. Verem şu dağlayı gitsin. Hepimiz mutlu oluverem gari.
Modern hayat kurnazlık öğretir insana. Ama aşkta kurnazlık olmaz Şükrü. Ferhat dağları delmek yerine dozerle tünel açsaydı veya Mecnun Leyla'nın aşkından yanarken çöllerde klimalı ciplerle dolaşsaydı o aşklar efsane olur muydu Şükrü? Aşkta kurnazlık olmaz. Para temelli aşk hiç olmaz Şükrü.
Ya arkadaş başlayacağım parasına da turasına da temeline de direğine de ya. Başlayacağım Mecnun'un cipine de ya. Vereceksen ver arkadaş şu dağlıyı.
Shakespeare demiş ki sesini değil sözünü yükseltmeli insan. Çünkü gök gürültüleri değil yağmurlardır yaprakları yaşatan. Eğer mutlu olmak istiyorsan bunu minibüslerde arama Şükrü. Satın alarak mutlu olamazsın. Bunlar hep serbest piyasa ekonomisinin insan üzerindeki oyunları. Bukowski demiş ki, mutlu insanlar her şeyin en iyisine sahip olanlar değil, sahip olduklarını kaybetmeyecek kadar çok sevenlerdir.
Shakespeare'i de siken, Bukowski'yi de siken, Mustafa Ali'yi de siken, Mecnun'un cipinin dekellerini de siken. Bu dağlıyı satmak artık Allah'ın emri Halil İbrahim. Başka çare kalmadı.
Doğru söylüyorsun, kalmadı. Şükrü haklı, Halil İbrahim. Yani Mustafa Ali Şükrü'nün mutluluğuyla oynuyor ya.
Yapma lan. Yangına körükle gitme.
Ben bu işin önündeki tüm engelleri kaldırırım arkadaş. Bu işe engel Mustafa Ali ise onu da kaldırırım ortadan.
Kaldır. Yani kaldırırken elini kolunu bacağını kırarsan sağ elini kırma, o bize lazım. Hani sağ eliyle imza atıyor, o cihetten diyorum yani, o bize kalsın.
Ben katil olurum. Hapislerde çürürüm. Atlet külot taşırsınız beni içeri.
Lan ağır ol bakayım. Üstüne gidip durursak eğer bu inatçı geçinin satıvermez vallahi o tarlayı. Otur o bakayım olduğun yerde.
Hıyar dağlasında oturuyorum ben. Kapçık azdır, rahatlayayım mı sandın? Adam verecek diyorum kızı başkasına. Anlamıyor musun sen?
Ne la bu? Nasıl kız lan bu? Bekleyemeyecek mi seni? Prenses Karolin mi lan?
Ne diye bakıyorsun sen amcaoğlu Karolin Marolin? Ağzını yüzünü dağıttın mı bana?
O sırıktan ne yapıp durun? Beni mi döveceksin?
Hop hop, ne oluyor, siz akrabasınız lan?
Zaten bu köyde herkes akraba. Kime dalacağım lan ben?
Haklısın Şükrü. Yani illa bir amcaoğlu dövmek istiyorsan git Mustafa Ali'yi döv. Bu imza attı, bunu boş ver. Siktir et bunu ya. Siktir et dedim, yanlış anlama. Değmez ibni anlamında söylüyorum ya.
Eyvallah abi.
Sakin olun, oturun ya. Oturun, sakin olun. Koçum Şükrü. Ya haklısın sen ya. Haklısın. Sen hiç gitme bunun üstüne ya.
Vallahi biraz acele et Şükrü. Ben daha fazla bekleyemeyeceğim.
Ne demek bekleyemeyeceksin? Bekleyemeyeceksin de ne yapacaksın kız?
Orasını bilmem. Vallahi beni beğenen çok.
Ne?
Face'e fotoğrafımı koydu. Daha şimdiden 15 kişi beğendi.
Kim lan onlar? Kim beğendiyse ki?
Bağırma lan, annem duyacak.
Köyün dışında, göletin başında anan nereden duyacak kız?
Gülşah! Nereye kayboldun kız yine? <gasps> Dedim sana Şükrü dedim. Anam duydu işte. Hadi ben kaçtım.
Muhtar emmi bilgisayarın kullanabilir miyiz acık? Bir arkadaşa bakıp çıkacağız.
Lan manyak mısın sen? Sakin ol. Olur mu hiç öyle şey?
Ben bu beğenenleri tek tek bulup bir yerlerinden kan almazsam beni de Şükrü demesinler.
Lan kafam iyi lan senin. Nereden bulacaksın onları?
Şerefsize bak, Kütahya'dan beğenmiş. Yazdım lan seni. Mahmut. Lan? Bu bizim Mahmut mu lan?
Dur bakayım le. Hele bu bizim Hayriye Bılla'nın oğlu Mahmut. Dur lan dur. Lan dur. Dur. Le. Dur, dur le. Dur. Dur le dur. Dur. Dur deyip dur. Dur. Dur le dur.
Ne Mehmet? Mahmut'u gördün mü? Hasan abi. Mahmut'u gördün mü bugün?
Hangi Mahmut ya?
Rüstem abinin oğlu Mahmut.
Ya onun bu saatte ne işi var burada? O şimdi evde bilgisayarın başında oynuyordur.
Sağ ol abi. Lan Mahmut. Gör bak neler yapacağım sana. Ne yapacaksın lan? Yapınca görüyorsun amcaoğlu. Dur le bir dur. Kolay gelsin Hayriye abla.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Mahmut evde mi?
Evde.
Az bir şey işimiz vardı da bilgisayarda.
Dolmayla yoğurt var, katı vereyim mi?
Katı ver, katı ver yeriz.
Beğenmeyi bırakacaksın Mahmut. Beğenmeyi bırakacaksın. Ayıp değil mi lan el alemin karısını kızını beğeniyorsun?
Kim beğenip durmuşum abi ben?
Gülşah'ı beğenmişsin.
Abi fotoğraf ya fotoğraf.
Ne konuşup durun lan hala? Kırarım o dıklayan parmağını.
Tamam abi bir şey demedim.
Hadi beğenmeyi bırak.
Tamam bırakacağım abi.
Hadi lan!
Tamam bırakıyorum. Tamam. Tamam abi bıraktım.
Bir daha Gülşah'ın face'ine girersen Mahmut, internette muhitim var, anında haberim olur. Tam 18 yerinden düt düttürüverirsin bana kendini Mahmut. Tamam mı?
Tamam abi.
Kafan kırarım vallahi.
Dolmalar geldi.
Sağ ol Hayriye abla.
Afiyet olsun.
Eline sağlık Hayriye abla.
Afiyet olsun.
Vallahi çok beğendim.
Afiyet olsun.
Beğendim derken yanlış anlaşılmasın Mahmut. Dolmayı çok beğendim. Öyle her şey beğenilmez. Mesela ben senin ananın face'ine girip beğendim yazsam bu bana ayıp olmaz mı? He? Ben nasıl bakarım lan sonra Rüstem abinin yüzüne? Anladın değil mi Mahmut?
Anladım abi.
Aferin Mahmut. Aferin Mahmut. Çok güzel olmuş abla, eline sağlık.
Afiyet olsun.